Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bugün yüzümü göremiyorsunuz. Aha ben buradayım. Elimde 12 volt sağlam bir akü var. Bu aküyü daha önce UPS'ten sökmüştüm. Kaliteli bir akü. Elektronik devrelerde en çok sevdiğim devrelerden birisi şu anda elimde voltaj regülatörü arkadaşlar. DC-DC voltaj üzerinden çalışıyor. Üzerine verdiğiniz Düşük bir DC voltajı 35 volta kadar çıkarabiliyorsunuz. Sadece voltaj yükseltme söz konusu. Amperi verdiğiniz amper kadar anca alabiliyorsunuz. Örneğin bizim akümüz 7 amperlik bir akü. Bu cihazın da amper çıkış kapasitesi 6 amper. Bizim laptopun adaptörünün üzerinde de 5.5 amper yazıyor. Laptop neden dedim arkadaşlar? Bu aküyle hem laptopumuzu şarj edeceğiz hem laptopumuzu aynı anda çalıştıracağız. Projemizin ikinci ana malzemesi, en önemli malzemelerinden birisi de bu. Bu üründe bize hediye gelmişti bildiğiniz gibi. Sevgili İlyas Ergezgin, YouTube'da çok harika elektronik içerikler yapan kardeşimiz göndermişti. Bunu şimdi bu projede kullanacağız.
Bir adet DC voltmetre göndermiş. Üzerinde 2 adet de USB çıkışı var. Bununla da harika bir içerik yapabilirim. Şöyle 3 boyutlu yazıdan buna bir kasa yaparız.
Kullanacağız. Çok harika bir cihaz.
08.
Üzerinde 2 adet USB çıkışı var. Bu da şu anlama geliyor. Bu akü üzerine takacağız. 12 volt giriş vereceğiz ve çıkıştan 2 adet telefonu aynı anda 5 volt 1 amperle şarj edebileceğiz. 5 volttan şarj edilen bütün elektronik cihazlarımızı bu sayede şarj edebileceğiz. Aynı zamanda bu panel üzerinden akümüzün içerisindeki voltajı da anlık takip edebileceğiz. 2 adet anahtar kullanacağım. Neden 2 adet anahtar kullanacağız? Bu cihaz üzerine devamlı voltaj gelmesini istemiyorum. Bunun için şöyle bir anahtar bırakacağız. Aküden gelen voltaj istediğimiz zaman, yani lazım olduğu zaman açacağız, kapatacağız. Yani devamlı bu cihaz üzerinden voltaj olmasını istemiyorum. İkinci anahtarımızı da voltaj regülatörümüzün üzerinde de devamlı elektrik olmasını istemiyorum. Bunun üzerine takacağız. Böyle panel üzerinde zaten onlar için yerler tasarladım arkadaşlar. Regülatör üzerinden 20 voltu ayarlayacağız. 20 voltu out çıkışına bağlayacağız. In ne işe yarayacak arkadaşlar? In de kutu içerisindeki akümüz şarja ihtiyaç duyacak bir zaman sonra. Şarjımızı da buradan direkt aküye bağlantı yaparak şarj etmiş olacağız. Ve panelimiz bu şekilde. Şimdi bu kutuya yerleştireceğim arkadaşlar bunu. Daha sonra kablo montaj işine geçeceğiz. Demin demiştim ya, şarj modülümüze devamlı elektrik gelmesini istemiyoruz. Onun için kablomuzu anahtar üzerinden aküye göndereceğiz. Burada artı eksi fark etmez. Birisini akümüze bağlayacağız. Birisini de anahtar üzerinden artı eksi olarak bağlayacağız. Öncelikle şu artıyı anahtar üzerinden verelim. Biraz kısaltalım. Kablo karmaşası olmasın. Bu anahtarları fazla ısıtmayalım arkadaşlar. Dip kısmından eriyor ve anahtarı bozuyor, haberiniz olsun. Yani anahtar üzerinde fazla havyayı tutmayalım. Şarj modülümüzden artı geldi. Daha sonra artıyı alacağız buradan akümüze vereceğiz. Diğer eksiği de direkt akünün eksi kısmına bağlayacağız. Bu bağlantı tamam olmuş olacak. Paneli kasaya montaj etmeden önce buradaki bütün kabloları lehimlemek istiyorum ki işimiz daha kolay olsun. Modülü çevirdiğimiz zaman arka kısmında out ve in olarak belirtilmiş. Yani in girişinden artı eksi fark etmiyor. İkisinden birisini anahtar üzerinden geçireceğim. Akü ile bu regülatör arasına bir anahtar koymuş olacağız. Bu durumda regülatörümüz her daim voltaj altında kalmamış olacak.
Artı kısmına sarı kabloyu takıyorum. Eksi kısmına da beyaz bir kablo takıyorum. Buradan akünün eksi kısmına gidecek. Artı kablosunu anahtar üzerinden geçireceğiz. Eksi kablo direkt aküdeki eksiye gidecek. Aküden gelen 2 adet kablomuz var. Burada in soketine takacağız. Bu durumda soketi taktığımız zaman akümüz her zaman şarj olacak arkadaşlar. Şimdi buradan çıkaralım soketleri. Regülatör üzerinden çıkacak olan akımı, yani 19 voltu buraya taşıyacağız. 2 adet buraya kablo atayım ben şimdi. Her zaman soketlerin orta kısmı artı oluyor. Eksi kısımda dışından gelen kablomuz. Bunlara da dikkat ediyoruz. Artı kablomuzu soketimizin orta ucuna lehimliyoruz. Eksi kablomuzu da soketimizin dışarıdan gelen uç kısmına lehimliyoruz. Arkadaşlar bütün bağlantılarımızı yaptık. Şöyle kısaca bahsetmek istiyorum buradan. Kutuyu kapatmadan önce kafanız karışmaması için. Zira kutunun içerisine koyduğumu her şey birbirine karışacak çünkü. 2 adet in, 2 adet de out kablomuz var. Bu in kabloları direkt aküye bağlanacak artı eksi olarak. Akümüzü buradan şarj edeceğiz. Diğer out kısmından da şarj etmek istediğimiz, çalıştırmak istediğimiz 20 voltluk cihazlarımızı çalıştıracağız. 20 volta giden kablolarımızı regülatör üzerindeki out kısmındaki artı eksiye dikkat ederek bağlantıları yapacağız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şarj modülümüzü de zaten anahtar üzerinden vereceğiz. Direkt akü üzerine gelecek. Aküden 12 volt alacağız. Şarj modülüne vereceğiz. Modül üzerinden çıkan 2 adet USB portu kullanarak 5 voltluk 1 amperlik cihazlarımızı bu durumda şarj edebileceğiz. Şimdi bunu kutunun içerisine yerleştiriyorum ve videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra bağlantılarını iç kısımda yapacağız. Evet arkadaşlar, sona geldik. Şimdi bağlantılarımızı yapacağız. Buradaki kablolar sizin kafanızı karıştırmasın. Az önce tarif ettiğim gibi hepsini yerli yerine taktıktan sonra sorun yok. Voltaj regülatörümüzün çıkışı girişinden eksiye aldık. Artıyı da anahtar üzerinden getireceğiz arkadaşlar. Yani şu anahtardan alacağız. Bu anahtar bizim regülatörümüzün anahtarı. Kahverengi kabloyu aküye bağlayacağız. Anahtar üzerinden regülatörümüzün artısını vereceğiz. Burada da yazıyor gördüğünüz gibi in artı diye. Bu mavi kabloyu da akünün eksisine bağladık mı tamamdır. Burada vidaları sağlam sıkmamız gerekiyor. Gevşek bıraktığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle yan koyacağız akümüzü. Voltaj regülatörümüzün artılarını gördüğünüz gibi paralel bağladım. Eksilerini de paralel bağladım. Bu kısımlarını akümüzün artısına eksisine bağlayacağız ve işlemi bitireceğiz arkadaşlar.
Kutuyu toparlamadan önce bizim voltaj regülatörünün kısaca çalışma prensibinden de bahsedip videoyu kapatalım arkadaşlar. Regülatör üzerinde mavi bir trimpot var. Üzerindeki vidayı düz bir tornavidayla sola doğru çevirdiğimiz zaman değeri düşüyor. Bu regülatör 12 ile 35 volt arası ayarlanabiliyor. Şimdi yukarı doğru sağ tarafa doğru çevirdiğimiz zaman aynen potansiyometre mantığında olduğu gibi yükselmeye başlıyor. 35'e geldiği zaman da yükselmeyi durduruyor arkadaşlar. Yani 12 ile 35 volt arası bir voltaj veriyor bize. Evet, şu anda 30'a yaklaştık. 30'a geldiği zaman 35'te duruyor. 35'i geçmiyor kesinlikle. 12'nin altına düşmüyor. 35'in de üstüne çıkmıyor arkadaşlar. 5, evet 35'te kaldı.
İki telefon, iki tablet aynı anda şarj edebileceksiniz.
Yani
Aynı zamanda laptopunuzu, netbookunuzu çalıştırabileceksiniz veya şarj edebileceksiniz. Buradan takacağız ve laptopumuza uygun bir uç bularak takarak çalıştırabiliriz. Şu anda laptopu test edemiyorum çünkü arkadaşlar Oğuz'dan anlaşamadık. Baba git başımdan dedi. Laptopu vermek istemedi. Sanırım güvenemiyor. Her neyse telefonlarla deneyelim. Öncelikle eşimin telefonunda deniyoruz biliyorsunuz her zaman olduğu gibi. Birinci USB'den şarjımız gördüğünüz gibi oluyor. Daha sonra kendi telefonumda deneyeceğiz. Evet, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şarj olayını defalarca yapabilen bir powerbank'ımız da oldu aynı zamanda. Ben çok powerbank kullandım. En kalitelisini de kullandım. En ucuzunu da kullandım. En fazla telefonu 1 ve 2 kere doldurabiliyor. Ama bizim powerbank'ımız defalarca defalarca telefonlarımızı şarj edebilecek arkadaşlar. Onun dışında burada ne yapabiliriz? Şöyle bir de amperlerine bakalım. Kaç amper veriyor? Buradan zaten voltajını görebiliyorsunuz. 12 volt. Ve şöyle bir özelliği de var arkadaşlar bu göstergenin. Bu aynı zamanda bizim akümüzün miktarını da buradan okuyabiliyoruz. Yani şu anda akümüzün 12 volt olduğunu gösteriyor bize. Bu da ayrı bir avantaj oldu bizim için. Telefonumuz kaç amper çekiyormuş? 1 amper, evet. 5 volt 1 amper. Diğer USB'ye takalım. USB'lerden birisi 1 amper veriyor. Birisi de 1,5 amper civarında 1 amper veriyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Üst taraftaki USB biraz daha fazla akım veriyor. 20 volt çıkışını da test edelim. Daha sonra videomuza son verelim. Şöyle uygun soketler yaptım ben bu
girişler için. Öncelikle artımızı verelim. Burada RGB LED var 5 metre. 5 çarpı 3 yani 15 metrelik bir LED var anlamına geliyor arkadaşlar. 19.5 volt çıkışı vardı. Gördüğünüz gibi canlı bir şekilde ikinci ledimizi de yaktık. Üçüncü ledimizi de yaktık. Şu anda RGB'lerin tümü yanıyor ve ben aküyü boşta bu ledlere bağladım arkadaşlar. Tam 8 saat bu ledleri yaktı ve halen daha yakmaya devam ediyordu. Ben deneyi yarıda kesmek zorunda kaldım. Yaklaşık 10 saat boyunca 15 metrelik ledleri rahat bir şekilde bu cihazla yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şarjımızı nasıl yapacağız? Şarjı da buradaki in girişine soketimizi takacağız ve maşalarımızı güç kaynağına yani şarj aletine takarak içerisindeki aküyü hiç çıkarmadan şarj edebileceğiz arkadaşlar.
Ağır bir ve çok ağır bir ürün oldu. Ben ağır ürünleri çok seviyorum zaten. Böyle kuş gibi ürünler benim pek dikkatimi çekmiyor. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer video diyorum. Buna benzer bir video daha gelecek. Restorasyon videosu, yaklaşık bir 20-25 senelik güç kaynağı var. O güç kaynağı çok perişan, çok perişan bir şekilde o güç kaynağını restore edeceğim ve gözlerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. İşte o videoyu izlemek istiyorsunuzsa, bu videoları izlemek istiyorsunuzsa, geçmişte çektiğimiz videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım diyelim. Hoşça kalın diyelim. Eyvallah diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kutuyu masaya koyacağım ve canlı yayına başlayacağız.